Merhabalar arkadaşlar. Tarot Nurum, Ruhum Şifama, Yuvama, Yüreğime kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben sizler için çok güzel bir açılım hazırlamıştım. Yalnız kameranın şarjı bitince yarım kaldı ve kapandı video. Kartlarımı hazırladım. Ee, bugünkü açılımımız şöyle. Kaderimde onunla birliktelik var mı? Çok güzel bir açılım hazırladım sizler için. Hani kolektifin, beni izleyen arkadaşlarım, sizlerin kaderinde aklınızdaki kişiyle birliktelik var mı? Kadersel birliktelik. Benim burada gördüğüm evet var. Ee, kartları önceden hazırladım ama tabii ki telefonun şarjı olmadığı için maalesef yarım kaldı. Çünkü telefon üstünden çekiyordum videoyu. O da şarjı bitince yarım kaldı, kapandı. Diğer telefonumla çekiyorum şimdi. Ee, kaderimde onunla birliktelik var mı? Şu anda baktığımda evet, kaderinizde aklınızdaki kişilerle yeniden bir kadersel birliktelik var. Ve melek kartlarım şöyle söylüyor. Büyücü gelmiş zaten. Burada gördüğünüz gibi. Diyor ki hazırsın hayallerini gerçekleştirmek için, kabiliyetin ve kaynakların var, hayat büyülüdür. Yani hayat gerçekten büyülüdür ve mucizelerle doludur arkadaşlar. Ben hep söylerim. Danışanlarımda da bazen görüyorum. O kadar çok umutsuzluğa düşüyorsunuz ki umutsuzluk şeytandandır. Dikkat edin. Nefsinizin oyununa gelmeyin. Ben sizlere o yüzden diyorum ya, umutlu olun. Her daim umudunuz olsun arkadaşlar. Umutsuzluğa düşecek bir şey yok. Hayat devam ettiği müddetçe elbette ki daima bir şans vardır. Burada da kaderinizde onunla birliktelik var mı diye baktığımda evet, sizin kaderlerinizde aklınızdaki kişiyle birliktelik var. Açık ve net. Şöyle bir durum var. Aklınızdaki kişilerle sizin aranıza giren düşmanlıklar var. Üçüncü kişiler, üçüncü konular, laflar, sözler, dedikodular. Yani size ne olduysa üçüncü kişilerden olmuş zaten. Yani bu aranıza giren bu düşmanlarınız size bir türlü rahat bırakmamışlar. Sizin kaderinizde aklınızdaki kişiyle kadersel bir birlikteliğiniz var. Er ya da geç olacak. Sizler yeniden bir araya geleceksiniz çünkü aklınızdaki kişiler manevi aşktalar. O karmalar temizlenecek, merak etmeyin. O karmalar zaten hayatınıza giren o son karmalar son demlerini oynuyorlar. Ondan sonra çekilecekler. Yani son sahne son perdeleri onların. Açık ve net söyleyeyim size. Bu düşmanlıklar var. Bu düşmanlıklar, işte bu araya giren üçüncü kişiler, karmalar veya dedikodular, laflar, sözler, çekemeyen aileler falan, akrabalar varsa onlar artık etkisini yitirmeye başlayacak. Onlar geçmişte kalmışlar. Çünkü aklınızdaki kişi manevi aşka gelmiş ve şu anda şu andan itibaren sizin için beslediği tek duygu merhamet. Er ya da geç bu merhameti size gösterecekler. Çünkü bunu manevi aşktan dolayı yapacaklar. Yani Allah korkusu olacak onlarda. Yani onlar da bir yerlerde kaderlerine teslim olacaklar. Sizin kaderinizde onunla birliktelik var mı? Var. Çünkü büyücü kartı da söyledi. Hayat büyülüdür. Hazırsın hayallerini gerçekleştirmek için dedi. Kabiliyetin ve kaynakların var. Hayat büyülüdür. Hayat büyülüdür arkadaşlar.
Aklınızdaki kişiler zaten biliyorlar sizin geleceğe dair planlarınız olduğunu, programlarınız olduğunu. Yani sizler onların gözünde zaten çok değerlisiniz ve de onlar sizin sınırlarınızı artık tanımışlar. Tanınma kartıyla geldi burada. Onlar hem sizin sınırlarınızı hem gücünüzün artık farkına varmışlar. Şimdi burada zaten düşünen kadın diyor. Düşünen kadın veya düşünen erkek hiç fark etmez. Buradaki resimler temsilidir. Ee, zaten sizin geleceğe dair hayalleriniz, planlarınız, amaçlarınız olduğu için aklınızdaki kişiler de bunun farkındalar ve size çok güzel bir duygusal teklifle yeniden gelecekler ve sizin kaderinizde bu aklınızdaki kişilerle yeniden bir araya gelmek var. Söylediğim üzere hiç yani umudunuzu kaybetmeyin. Çünkü merkez kart kupa onlusu. Aile, mutlu aile tablosu yani tamamlanma, yeniden bir araya gelme, çok güzel hayaller, umutlar, hayatlar. Çoluğunuzla, çocuğunuzla bir ömür mutlu olacağınız bir yaşam olacak. Aklınızdaki kişilerle sizlerin arasında ego çatışmaları olmuş. Aklınızdaki kişiler bunların farkındalar. Yani beni izleyen kolektif siz de yani az değilsiniz. Hiç kusura bakmayın. Çünkü burada ego çatışmaları olmuş. Hem sizde var birazcık ego hem de aklınızdaki kişilerde var. Bu ego insanı bitirir. Ben hep söylüyorum. Ego, gurur, kibir bunlar şeytanın işidir arkadaşlar. Bunlar size kaybettirir. Bütün hayatınız boyunca aklınızdaki kişiler olmasın, hayatınıza yeni yeni insanlar gelsin. Onlarla bile kaybedersiniz. Fazla ego zararlıdır. Yerinde, dozajında ego iyidir. Her şeyin hani e, yeterince ölçülüsü olan iyidir. Her şeyin fazlası zarardır arkadaşlar. Egonun bile fazlası zarar. Sizde fazla egolar konuştuğu için, çatıştığı için zaten bugün bu durumdasınız. Ama ben görüyorum yani burada zaten haberci güvercininiz var. Bakın yani kader size destek veriyor zaten burada. Sizler yeniden e, bir araya geleceksiniz. Sizin kaderlerinizde bu aklınızdaki kişiyle yeniden birliktelik var. Açık ve net ve çok güzel bir birliktelik var. Yani bu defaki sağlam bir birliktelik. Çünkü aklınızdaki kişiler iyileşecekler arkadaşlar. Açık ve net söyleyeyim. Onlar iyileşiyorlar. kırk dört ikiz alev zaten. Yani sizler bu aklınızdaki kişiler iyileştikten sonra onlarla çok güzel bir kadersel tamamlanmaya gireceksiniz. Çektiğiniz bütün sıkıntıları da unutacaksınız. Hiç merak etmeyin. Çünkü onlar öğrencilik yolundalar. Hem siz hem onlar. Her iki tarafın birden alması gereken dersler ve öğrenmesi gereken öğrencilik süreçleri varmış. Evet, sizin şu anda kalpleriniz kırık olabilir biliyorum. Bu kalp kırıklıklarınız, bu gözyaşınız sizin, beni izleyen taraf, aklınızdaki kişilerin gözünün önünü görememesi, görememesinden kaynaklıymış. Açık ve net. Onlar gözünün önünü görememişler. Çok fazla sorumluluk altına girmişler. Bir de bazılarımızda karmalar girmiş araya. Karmik dişil veya eril hiç fark etmez. Yani başka partnerler girmiş. Ama aklınızdaki kişiler diyor ki artık tövbe. Ben bir daha seni aldatmayacağım. Bir daha kimseyle e, bu tarz bir ilişkiye girmeyeceğim diyor. Bir daha karmayı sizin aranıza sokmayacak. Onlar bakın tövbe ediyorlar. Diyor bir daha kolumu bacağımı keserim ama asla sana yanlış yapmam diyor. Çünkü iyileşiyorlar. Çünkü iyileşme kartı var. Bakın iyileşiyorlar onlar.
Kartları özellikle ayarlasam böyle tutturamazdım zaten. Ama işte şarj bitince şarjın azizliğine uğradık. Çok güzel bir açılım yoksa. Ama sevdim. Şu anda her iki tarafın da korkuları var. Hem sizin hem aklınızdaki kişilerin. Hani ben sorduğumda kaderimde onunla birliktelik var mı? Var. Ama biraz şu korkuların aşılması lazım. Hem siz bu korkulara sahipsiniz hem de aklınızdaki kişiler. Ama güç sizde, beni izleyen taraf. Her iki tarafın da şimdi dengede durmakta zorlandığını görüyorum. Gerek maddi gerekse manevi sıkıntılar yüzünden veya aradaki yol, mesafe, uzaklık sebebiyle de söz konusu olabilir bu aranızdaki gerginlikler. Ama her ne pahasına olursa olsun burada bir güneşiniz doğmuş. Burada şans sizden yana arkadaşlar. Şans sizi destekliyor. Kader sizi destekliyor. Ve bunun sonunda aklınızdaki kişiler fazla mantık insanı olduğu için artık iyileştikleri için zihinsiz olacaklar. Mantıklarını kullanmayacaklar. Tamamıyla kalben, duygularıyla hareket edecekler arkadaşlar. Çünkü onlar kendi kendini kabullenecekler. Hem siz hem de onlar. Onlar da er ya da geç yanlışın kendilerinde olduğunun artık farkına varacaklar. Çünkü yani e, devran hep böyle dönmez arkadaşlar. Aklınızdaki kişilere de tabii ki kader çok güzel dersler veriyor. Siz hiç merak etmeyin. Zaten bunca yaşadığınız acı, hani siz zannediyorsunuz ki aklınızdaki kişiler sizi aldatıyor. Hayır. Onlar sizi aldatıyorlar ama aldattıkları insanlar onlara çok güzel tokatlar, çok güzel darbeler vuruyorlar. Yani aklınızdaki kişilerle şu anda e, çok güzel bir kadersel birliktelik sizi bekliyor. Açık ve net söyleyeyim. Kaderimde onunla birliktelik var mı diyorsanız var. Sizin kaderlerinizde artık böyle çok güzel bir tamamlanma, yan yana gelme, çoluklu çocuklu çok güzel bir zaman geçirme gözüküyor. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim arkadaşlar. Sizler de sevgiyle alıp kabul edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.